Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videoda sahiplendirilecek Brahmalarımızı göstereceğim ve yine nar attık. Onları yiyişlerini izleyeceğiz. Şöyle şuradan 3 horozdan 2 tanesi gidecek. Şöyle daha tüydeler. Son tüy atmak üzere. Bunlardan 2 tane sahiplendireceğiz. Daha bu hayvanlar genç. Yeni yeni ötmeye çalışıyorlar. Da galiba şu ikisi ötmüyor. Sadece ortadaki büyük horoz ötüyor. Gördüğünüz gibi tüydeler zaten hayvanlar. Altında pazar günü temizleyeceğim. İşte bunlardan kan değişimi için isteyene yardımcı oluruz. Emrah bilgi attı hayvanlar. Şunlardan vermeyeceğim. Bunları kendim ayırdım. Şöyle buradan tavuk isteyene yardımcı olabiliriz. Kanalda zaten daha detaylı videoları da var. Dışarıda çekilmiş biçimde. Burada bir tane splash kızımız var. Gel kızım. Hani deli olan. Koşinimiz de sürekli kümes kümes geziyor. Onun evi normalde ilk baştaki koşinlerin yanında. O manyak kümes kümes geziyor. Yine burada da genç hayvanlarımız var. Şöyle narlarını şey yaptım. Bunların narları da burada. Evet, cüce koşinler.
Burada da 4+1 cüce koşinimiz var. Daha genç ama bunlar. Bunlarda da aynı şekilde yumurta, yavru, yarka yok. Yumurta yok, daha yarkalar. Öteki tarafta kavga olunca aklım oraya kaydı. O yüzden kusura bakmayın. Daha sabah açtım. Vitaminli sularını hazırladım. Narlarını döktüm. Hemen videoya başladım. Evet, tavuk illa gidiyor horozun yelesine diyor. Israrlı bir şekilde. Pes etmiyor namussuz. Şimdi buraya ben geldim diye nardan çekildiler. Biraz da yakın çekim alalım. Cüce koşinlerden de horoz sahiplendirebiliriz isteyene. Tavuk çok fakat horozlar sıkıntı çıkarıyor. Çünkü hep birbirleriyle kavga ediyorlar. Bir de öttü mü biri başlıyor. 3 horoz sırayla 1 1 1 diye ötmeye başlıyorlar. Yavaş yavaş bana alıştıkları için, yani zaten bana alışkınlar da, açtım ya kapıyı bir anda korkup kaçtılar. Zamanla beklediğimizde hayvanlar önlere doğru gelmeye başladı. Fotoğraf, video çekerken de aslında ilk önce bir duruş pozisyonu alıp bekleyip videoyu almak lazım. Çünkü hayvanlar size alışıyor bir müddet sonra. Sesinize alışıyor. Yani bu tabi uzun bir süreçte de videoya başlayacağınızda ürküyorlar ya, o kısmı alışıyor dediğim o yani. Ondan sonra geri yavaş yavaş size doğru geliyorlar. Kirli kızımız da orada maşallah, o da bayağı forma tutmaya başlıyor.
Onun da 2 aya falan yumurtlaması lazım. Şşt, girin içeri. Şurada bir tane nar kalmış. Gir kızım, gir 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 gir. Atla. Atla. Heh, aferin. Atla. Şşt, atla. Bozuşuruz bak. Atla. Aferin kızıma. Şöyle maşallah. Biraz da bunları çekelim. İnşallah kafalar. Burada da çok kasalı hayvanlar var. Splash kızımız. Bu sene güzel bir hat oturtacağız Allah'ın izniyle. Çaprazlamaları ayarlayıp inşallah güzel olacak bu sene. Evet arkadaşlar, yavaştan videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.